Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Korel Bey.
Evet.
Siz duydum ki burçları çok güzel yorumluyormuşsunuz. Öyle mi?
Ya fena değil. Ben aslında yani işte yıldıznameye bakıyorum. Tabii burç, daha iyi burç yorumlayan tabii de- değerli dostlar, değerli yo- bu yorumcular var ama benim bakışım farklı.
Wow.
Yani ben ben karakter analizi yapıyorum. Yapı, doğuş.
Aa, çok güzel.
Doğuşu söylüyorum. Benim amacım o.
Bana da söyler misin? Koç.
Siz ne burcuydunuz?
Ben Koç burcum ben.
Koç, evet. Şimdi Koç burcu, Koç burcu kesinlikle e, emir almaz. Rica etmek lazım.
Ay inanmıyorum.
Mesela Nurgül, Nurgül Hanım, Nurgül Hanım bir ricam var.
Doğru. Bir, evet.
Şuraya ben gidemedim de benim hatırım için gidip şunu alır mısınız? Bu.
Ay çok doğru.
Bu.
Bir yönetmen bana hasta rolü yap demişti. Ve o olmadı. Yapar mısın diyeceksin.
E, Koç burcu emir almaz.
Demesini istemiştim.
Mesela şimdi e, Nurgül'cüğüm bir işim var. Şurada git onu hallet gel çabuk. Bak yarım saat içinde burada ol falan.
Onu yapamam asla.
Böyle bir, böyle bir şey yok.
Yok.
Kesin böyle bir şey yapmazsın.
Helal olsun. Çok iyi bildin.
Kesin, kesinlikle. Ha, kesinlikle. Daima rica etmek lazım. Rica ederek yani.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Ay evet çok doğru söylüyorsun.
Rica ettiğimiz zaman her şeyi yaparsın. Buna inanıyorum bu.
Evet, evet öyle.
En büyük özelliğinden bir tanesi bu.
Maşallah bildin. Bildin.
Yine yeni bir özelliğim var. Yani pardon, çok bilinen bir özellik ve hatta bu, bu gerçekten Koç burcuna olan has bir özellik.
Hı hı.
Senin dürüst oluşun, dürüst. Koç burcu dürüsttür.
Müthiştir. Evet, yaradana şükür.
Evet, dürüsttür. Çünkü yalan, dalavera, dümen ondan uzaktır.
Hiç hoşlanmam. Hiç, hiç hoşlanmam.
Fırıldak, evet, fırıldak üçkağıtçıları atar.
Hemen engel koyarım onu. Yani.
Kesinlikle. Çünkü senin için dürüstlük çok önemli.
Oy ağzın bal yesin.
Özellik. Evet.
Çok güzeldi.
Yalnız bir hatam var e, Nurgül Hanım. O çok kötü bir hatam. Artık senin doğuşun böyle.
Sabırsız.
Evet, çok sabırsız, aceleci. Olsun bitsin. Nurgül Hanım'ın bir işi iyi yaparsa istiyor ki hemen olsun bitsin istiyor. Olsun bitsin ama.
Her konuda öyle. O aklına gelen her konuda.
<laughs> Çok çok aceleci ama ama bu yüzden çok hata yapıyorsun.
Ay, yok böyle bir şey.
Hata yapıyorsun.
<laughs> Ama her konuda diyorum düşünsene.
Her konuda böyle tabii.
Var mı böyle bir şey?
Ve bu konuyu senin bu aceleciliğini değiştirmemizin imkanı yok. Çünkü senin doğuşun bu. Çünkü sen çünkü sen yirmi bir evet, çünkü sen yirmi bir Mart ile yirmi bir Nisan arasında doğdun.
Yaratılıştan öyleyim evet. Can çıkar huy çıkmaz.
Bitti. Allah sana o ay ne verdiyse o. Değişmiyor.
Nisan birde doğdum ben.
Yani Nisan işte bitti yani. yirmi bir, yirmi bir Mart ile yirmi bir Nisan arası. Böyle. Yani kesinlikle bunu değiştiremeyiz. Aceleci. Olsun bitsin.
Ama aklıma koyduğumu da yapıyorum.
Biliyorum yapıyor ama yapıyorsun ama çabuk vazgeçiyorsun.
Çok hareketliyim.
Çok vazgeçiyorsun.
Çok hareketliyim. Çekiciyim.
Doğru, doğru, doğru.
Akıllıyım. Okuduklarımı söylüyorum tabii.
Bir de Nurgül Hanım'ı hiç kızdırmamak lazım. Kızdırdığımız zaman burayı yakar.
Evet evet. Ay dünyayı yakarım.
Böyle bir anda parlıyor. Bir anda par- parlıyor böyle. <laughs>
Abi sonra çok uzun sürmüyor yani.
Çok kısa zamanda. Parlıyor hemen sönüyor.
<laughs>
Parlıyor ve hemen sönüyor. Çünkü iyi niyetli, dürüst. Öyle kinciliği yok.
Yok yok asla yok.
Öyle bir şey yok.
Ve kıskançlık asla yok.
Ama gizli bir kıskançlık var sende.
Hayır, her yaratılış insanın yaratırarak, yaratarken Allah Teala zaten vermiş kıskançlık duygusu. Ama ben o bastırıyorum o duyguyu.
O kadar fazla değil. Fazla değil.
O duyguyu bastırmayı biliyorum.
Tabii tabii o kadar fazla değil. Tabii.
İradem kuvvetli.
Tabii tabii.
Ama aşık olursam kıskanıyorum. Oraya kullanıyorum.
Tabii ha tabii tabii tabii.
<laughs>
Daima kendisi lider olmak istiyor. Lider. Lider olmak istiyor. Benim diyor. Benim. Böyle.
Lider olmak istiyor. Evet doğru da yaratılıştan liderlik özelliğim var.
Tabii.
Ben ister istemez liderliği gösteriyorum.
Doğrudur, doğrudur. Sonra e, Nurgül Hanım'ın bir özelliği daha var. E, ikinci bir adı var Koç burcunun. Cengaver. Hayatta yorulmaz.
Ay harikaydı.
Hayatta yorulmuyor.
<laughs> Cengaver isminde bir sevgili arıyorum.
Mümkünatı yok.
<laughs> Güzel mi?
Hayatta yorulmuyor. Kesinlikle yorulmaz. Çünkü Allah ona o enerjiyi vermiş. Çok enerjili bayan yani.
Yaradan'a zaten sana şükür diyorum. Gerçekten öyle.
Evet, evet. Yani doğuştan böyle uykusuz bile kalsa ki Allah göstermesin uykusuz kaldığı zaman insan uykusuz kaldığı zaman tabii
Benim reyting yaptığım zamanlar zaten on on birdir. <laughs> Gece on birde yapıyorum reytingi.
çöker ama gece uykusuz kalsa bile yine hala bakıyorsun sabahleyin demir gibi kalkıyor yine enerjiyle.
Evet, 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 evet. Maşallah çok biliriz.
Bunun en büyük en büyük özelliklerden bir tanesi o yapısı.
Hı hı.
Dediğim gibi işte böyle e, işte daima yükselmek istiyor. Sonra e, mesela bir şey söylediğin zaman tamam dememiz lazım Nurgül Hanım'a. Yoksa hayır olmaz dediğimiz zaman yandık. O bir o, o, o bildiğini okuyor.
<laughs> İnanmıyorum. Ne kadar güzel anlatıyorsun. Evet, evet.
Bu budur diyor, bitti. Değiştirmemizin imkanı yok.
O
Çünkü bu bu koç kafası yolda Aslan, Aslan Burcu böyle yapar.
olmazsa olmazlarımdan biri. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. O kadar.
Uzaklara böyle bakıyor. iki metre, iki metre yere bile böyle bakmıyor. Aslan Burcu böyle bakıyor. Bu Koç Burcu böyle bakıyor. Devam böyle gidiyor. Böyle. Böyle devamlı. Kafa önde. Devamlı.
Dik kafalı.
Evet. Yok. Dik kafalı değil. Dik kafalı da kafa devamlı önde. Çünkü devamlı önüne bakarak gider. Böyle hırgattır bunun biraz daha var. Hırgat. Durmadan çalışır abi. Tamam. Tamam, mücadele.
Irgat.
Doğru mu?
Mücadele, evet doğru.
Mücadele ediyor. Evet.
Cengaver'i beğendim.